Diplomasiye hoş geldiniz. Türkiye 7 Haziran'daki genel seçimlere hazırlanıyor. Türkiye'nin yanı sıra yurt dışındaki Türk seçmenler de ilk kez milletvekili seçimi için sandık başına gidecek. Seçimlere 2 aydan az bir süre kaldı ve Türkiye'den rahatsız olan, yeni Türkiye'den rahatsız olan bazı çevreler harekete geçti. Hem açıktan hem gizliden lobi faaliyetlerine başladı. Son olarak geçtiğimiz hafta içi Türkiye'yi ziyaret eden Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz, Avrupa'nın çifte standardını bir kez daha gözler önüne serdi. Adeta CHP'nin temsilcisiymiş gibi konuştu. Peki seçimin belki de kaderini belirleyecek yurt dışındaki seçmenler nasıl oy kullanacak? Ve sosyal medya üzerinden yapılan son ankete göre yurt dışında hangi parti önde? Türkiye üzerinde oynanan yeni oyunları ve yaklaşan seçimleri yurt dışı ayağını konuşacağız. Diplomasi başlıyor. Evet, 7 Haziran genel seçimlerinin ilk heyecanını gurbetçiler yaşayacak. Yurt dışındaki Türk vatandaşları 8 ile 31 Mayıs arasında bulundukları ülkelerde kurulacak sandıklarda oy verebilecek. En çok seçmenin bulunduğu ülke ise Almanya.
7 Haziran genel seçimleri için sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da hummalı bir çalışma var. Gurbette yaşayan Türkler ilk kez geçen yıl yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy kullandı. Bu kez 7 Haziran'da yapılacak genel seçimler için sandık başına gidecekler. Seçimlerde sadece Almanya'da 1.408.550 seçmen oy kullanacak. 8-31 Mayıs tarihleri arasında 13 bölgede 80 sandık kurulacak. Cumartesi ve pazar dahil her gün 9 saat boyunca oy kullanılabilecek. Seçmenler dilediği gün ve saatte istediği sandığa oyunu atabilecek. YSK Almanya'da Berlin, Stuttgart, Münih, Nürnberg, Mainz, Frankfurt, Köln, Essen, Düsseldorf, Münster, Hannover ve Hamburg'u seçim yapılacak bölgeler olarak belirledi. Almanya'da en çok seçmen Stuttgart'ta bulunuyor. Bölgede 141.600 seçmen bulunurken ikinci sırada Berlin, üçüncü sırada ise Frankfurt var. Gurbetçiler Cumhurbaşkanlığı seçiminde oylarını kiralanan statlarda, spor salonlarında ve fuar alanlarında kullandı. Bu kez seçimler ağırlıklı olarak başkonsolosluk binalarında ve bahçesinde yapılacak.
Oylar Türkiye'de sayılacak. Türkiye'ye gönderilmeden önce başkonsolosluklarda hazırlanan bölümlerde saklanacak. Bu özel bölümlerin kapısına 3 kilit vurulacak. 3 anahtar bir araya gelmeden oyların bulunduğu bölümün kapısı açılamayacak. Almanya, Belçika, Fransa, Avusturya, Danimarka'da 8-31 Mayıs, Hollanda'da 29-31 Mayıs, İngiltere'de 30-31 Mayıs, İsveç'te 31 Mayıs, Norveç'te 22-31 Mayıs arasında seçim yapılacak. Yurt dışında yaşayan seçmenler 8 Mayıs günü saat 8'den itibaren gümrük kapılarında oy kullanabilecek. Gümrüklerde oy verme işlemi 24 saat boyunca devam edecek. Sandıklar Türkiye'de seçimin yapılacağı 7 Haziran Pazar günü saat 17'ye kadar açık kalacak. Seçim sandıkları karayolu, havalimanı ve liman gümrük kapılarına konulacak.
Evet, bu hafta diplomaside yaklaşan genel seçimleri konuşacağız. Hemen konuklarımızı tanıtalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Sayın Ahmet Berat Çonkar, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Sevil Nuriyeva ve Hikmet Genç, gazeteci yazarlar. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ahmet Berat Bey, hemen sizinle başlamak istiyorum. Malum aslında yurt içinde olduğu kadar yurt dışı içinde renkli günler bekliyor önümüzdeki aylarda, önümüzdeki iki ayda diyelim seçmenleri. Çünkü ilk kez yurt dışındaki seçmenler oy kullanabilecek Türkiye'nin milletvekillerini seçmek için. Daha önceki yıllarda böyle bir uygulama yoktu. Bundan rahatsızlık duyduklarını gurbetçiler sık sık dile getiriyordu ve en son olarak ilk daha doğrusu 2014'teki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde gurbetçiler sandık başına gitti. Ne anlama geliyor yurt dışındaki seçimler Türkiye Büyük Millet Meclisi açısından?
Elbette ki çok teşekkür ediyorum. Yurt dışındaki vatandaşlarımız yıllardır hasretle ilk defa beklemiş oldukları bir genel seçimde oy kullanma hayalini gerçekleştirmiş olacaklar. Bu Türkiye açısından çok önemli bir gelişme teşkil ediyor.
Ahmet Berat Bey, bir yeni haberimiz var, onu izleyicilerimizle paylaşalım. Papa bugün Vatikan'da yaptığı ayinde 1915 olayları ile ilgili soykırım ifadesini kullanmıştı ve Ankara'dan konuyla ilgili ilk tepki geldi ve Vatikan'ın Ankara elçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Önümüzdeki dakikalarda daha da detay bilgiler gelecektir ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Buyurun.
Evet, tabii ki 2 milyon 800 bin seçmen yurt dışında oy kullanacak. Bu önemli bir rakam. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ilk defa AK Parti'nin ve hükümetlerimizin yapmış olduğu düzenlemelerle seçmenlerimiz oy kullanmışlardı. Fakat orada farklı sebeplerden dolayı istediğimiz derecede katılım sağlanamamıştı. %10'ların altında kalmıştı katılım.
Evet.
Tabii onunla ilgili önemli tedbirler alındı. Dış temsilciliklerimiz, Yüksek Seçim Kurulumuz Ve bu çerçevede yapılan yeni düzenlemelerle inşallah biz katılım oranının bu seçimlerde çok daha yüksek seviyede gerçekleşeceğine inanıyoruz. Elbette ki Türkiye'nin kaderi açısından, geleceği açısından çok hayati bir seçim, çok önemli bir seçim. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız son 13 yılda AK Parti hükümetleri dönemindeki kazanımları belki içeride bizlerin gördüğünden çok daha farklı bir gözle gördükleri için onlar da bu seçimlere son derece dikkatli bir şekilde, yakın bir şekilde ilgi gösterecekler ve bu sebeple de onların temsilinin Türkiye'ye yansımasının biz çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Katılımı maksimum seviyeye çıkartmak için Avrupa'daki seçim koordinasyon merkezlerimizle, teşkilatlarımızla büyük bir çaba ve faaliyet içerisindeyiz. Aktif şekilde sahadayız. İnşallah bu genel seçimlerde yurt dışı seçmenlerimizin de demokratik haklarını kullanabilecekleri güzel bir ortamda çok hayırlı neticeler elde edebileceğimiz bir seçimi birlikte yaşayacağımıza inanıyorum.
Evet. Hikmet Bey, 3 milyona yakın seçmenden bahsediyoruz ve bu ciddi bir rakam aslında.
Evet. Çok ciddi, çok ciddi bir rakam tabii ki.
Ve Türkiye'deki belki de seçim sonuçlarını kritik noktalarda, kritik bölgelerde etkileyecek büyüklükte bir oran değil mi?
Kesinlikle. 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 Doğru tabii ki, yani rakam çok büyük ve bir de bir şeyle ilkini yaşayacağız. Yani ilk defa yurt dışındaki vatandaşlarımız, gurbetçilerimiz bir genel seçimde oy kullanmış olacaklar. Çünkü ilk denemesi Cumhurbaşkanlığı seçimiydi. İlk defa bir genel seçimde yurt dışında yaşayan vatandaşlar oy kullanacak. Şimdi Ahmet Bey de güzel bir noktaya temas etti. Yani yurt dışında yaşayan insanın Türkiye'ye bakışıyla ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Yani bütün bu konuşmanın öncesinde bilmemiz gereken bir nokta var. Yurt dışında yaşayan insanlar için, yani yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları için söylüyorum. Takriben 20 sene yurt dışında yaşamış birisi olarak da bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum, evet. İddialı bir şekilde söylüyorum. Şöyle bir noktası vardır. Şimdi Türkiye içerisindeki o yoğun iç politikayla insanlar da belli ideolojiler, fikirler içerisinde partilerini seçiyorlar. Sağcısı, solcusu, AK Partilisi, CHP'lisi, MHP'lisi falan filan. İç politika gündemler değiştirir her şey ve aynı anda o yoğun politik gündemler içerisinde Türkiye'deki gelişmeleri takip ediyor insanlar. Ama Türkiye'nin içindeler. Şimdi bu insanlar Türkiye'nin dışındalar. Bu insanlar Türkiye'ye balkondan bakıyorlar. Şimdi ben kendimden yine örnek vereceğim. Neye benziyor? Şuna benziyor. Bakın yanınızda bir çocuk büyürken, ben bunu konferanslarda zaman zaman örnek olarak anlatıyorum. Yanınızda bir çocuk büyürken çocuğun nasıl büyüdüğünü anlayamazsınız. Yavaş yavaş yanınızda büyür tabii ama siz de yanındasınız tabii. Ama dışarıdan birisi, bir akrabanız o çocuğu 5 sene görmesin, 10 sene görmesin, bir daha görsün. Bir anda aman ne kadar büyümüşler. Çünkü olayın dışında olduğu için bir anda bir bakar büyümüş kocaman adam olmuş der size.
Yurt dışındaki insanlar da Türkiye'yi böyle gördü. Yani yılda bir defa Türkiye'ye gelen insan, <clears throat> balkondan bakan insan, ben şahsen bunu yaşadım son 12-13 yıldan beri. Bir bakıyorsunuz Türkiye'de bazı şeyler değişmiş. Bir bakıyorsunuz efendim para değişmiş. Bir daha gelip bakıyorsunuz bir yaz tatilinde daha bir bakıyorsunuz son noktalardan bahsediyorum. Bilmem SSK'da orada burada bir devlet kurumunda başörtülü bir kadın para alıyor sizden ve garipsiyorsunuz. Çünkü yurt dışında yaşıyorsunuz. Olayı değişimi böyle belli stage'ler arasında, safhalar arasında daha net görebiliyorsunuz. Bu bakımdan gurbetçinin bakışı eğer böyle kör bir ideolojik yapısı yoksa o gurbetçinin, normal bir Türkiye vatandaşı, memleketine hasret duyan bir gurbetçi ise olayı oradan çok net görüyor.
Evet.
Çünkü her geldiğinde bir değişikliği çok rahat bir şekilde hissedebiliyor. Sosyo-kültürel yaşamıyla, işte standartıyla, alışverişiyle, parasıyla, dediğim gibi yanında büyüyen çocuk değil ama 5 yılda bir, 3 yılda bir o çocuğun gelişimini bir anda hızlı büyümelerle gören insanlar gibi. Şimdi o yüzden ben gurbetçilerin oylarını çok önemsiyorum. Ciddi bir rakam zaten dediğiniz gibi. Burada bıçak sırtı olan partilerin çok etkileneceği bir takım rakamlar da ortada. Ama tabii ki demokratik şey olarak, norm olarak baktığınızda gerçekten yıllar boyunca bu kadar insanın oy kullanamaması. Bakın bu ben kendimden biliyorum. Yani oy kullanmak için cebinizden para ödeyeceksiniz. Uçak bileti alacaksınız veya arabayla gelebiliyorsunuz. Arabayla geleceksiniz. Oyunuzu kullanıp geri gideceksiniz. Çünkü seçim tarihleri öyle herkesin tatili rast gelmiyor.
Evet.
Yani bundan insan cebinden bir takım masraflar yaparak böyle çok büyük şeylerle, yani kendinden özverilerle bu işi yaptılar. Şimdi Allah'a şükürler olsun ki yani aslında çok büyük bir nimet bu. Yani ben şimdi oradaki işte Orta Doğu'daki ve Avrupa'daki vatandaşlarımızın yerinde olmak isterdim. Yani ne kadar güzel bir seçimler gelecek. Hiç yani Türkiye'de git koşturmak zorunda kalmayacaksınız. Ekstra para da harcamanıza gerek kalmayacak ama istediğinizde ve gönlünüzdeki partiye oy vereceksiniz bir ülkenin geleceği için. Sonuçta onlar gurbetçi ama dönüp dolaşacakları yer Türkiye'dir. Bir toprakları var, bir vatanları var. O açıdan çok önemli. Yıllarca oy kullanmamanın vermiş olduğu o eziklik ortadan kalkacak ya. Bunu çok önemsiyorum. Özellikle genel seçimler noktasındaki bir ilk olacağı için. Ve tabii ki dediğiniz çok doğru. Bu seçimlerdeki bu oy, bu kadar oy potansiyeli gerçekten birçok parti için etkili olacaktır. Yani sadece küçük partiler bıçak sırtı için değil. Onlar belki de baraj meselesiyle ilgili bir takım sorunlar yaşayacak ama onun dışındaki diğer işte iktidar partisi ve diğer muhalefet partileri için de belli bir oy potansiyeli. Bazen bu bir ikilik şeyler, oy oranları ciddi manada sandalye sayısını değiştirebiliyor Türkiye'de. O manada önemli görüyorum tabii ki.
Sevil Hanım, dışarıdan bakıldığı zaman aslında biraz daha net görülebiliyor tablo.
Ha bir balkon daha var tabii ki.
Evet.
Ben kendi balkonumdan attım. Asıl balkon buradaymış.
Bir de Sevil Hanım'ın bakış açısından siz de uzun yıllar yakından takip etme şansı buldunuz Türkiye yurt dışından.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var Orhan Bey. Dışarıdan baktığınızda Türkiye'de olup bitenleri içeride bakan kadar rahatlıkla seyredemiyorsun. Çünkü daha global platformdan değerlendirme şansı elde ediyorsun. Bu seçimlerin bir kurtuluş savaşına benzetmem şey olmazdı, abartı olmazdı bence.
Evet.
Yeniden dirilme söz konusu ve onun için bu seçimlerde yurt dışındaki insanlarımızın da oy kullanması olağanüstü önem arz ediyor. İkinci bir taraftan o insanlar esasında daha pragmatik bakıyor olaylara. Daha kör körene ideolojik eğer eğilimleri yoksa meseleye Türkiye'nin varlığı, Türkiye'nin bölgede ve dünyada küresel güç olma anlamında değerlendirecekti. Çünkü onlar dışarıdan baktığında bulundukları ülkelerdeki yazıları, yorumları okuduklarında, bulundukları ülkelerdeki STK ve medya bazındaki Türkiye üzerine kurgulanan şeyleri gördüklerinde daha fazla bu olaya sahiplenme hissi, güdümü onları dürtüyor. Dolayısıyla hem onların yıllarla elinden almış hakları geri veriliyor, oy verme gibi çok önemli bir insan hakkı söz konusu, hem de ülkenin kaderinde, ölüm ve kalım kaderinde hem de çok önemli, bu seçimler çok önemli. Bu önemli kritik noktada oy kullanma, varlığını göstermek gibi şansı da yakalamış olur. Hem ülke açısından bu önem arz ediyor, hem de oradaki vatandaşımıza verilen değer açısından önemli diye düşünüyorum.
Evet, isterseniz seçimlerin biraz daha teknik analizine bakalım ve kaç seçmen kaç ülkede oy kullanacak ona ilişkin bir barkomuz var. Evet, 2.867.658 seçmen var yurt dışında kayıtlı. Ve bunların Cumhurbaşkanlığı seçiminde çok yüksek katılım olmamıştı. Bu sene bir prosedür değişikliğinden bahsediliyor ve kayıt gerekmeksizin Büyükelçilik ve ya konsoloslukta kaydı olan herkes başka bir kayıt şartı gerekmeksizin oyunu kullanabilecek. Peki kaç ülkede oy kullanacak Türkiye vatandaşları? 54 ülke ve bu ülkelerde bulunan 112 temsilcilikte sandıklar kurulacak. Bu sandıklar da yine Yüksek Seçim Kurulu'nun belirlediği kanunlar ve yasalar çerçevesinde işlemeye devam edecek. Ve bazı diğer bilgilerimiz var. Kaç gün sürecek bu oy kullanma işlemi? Yurt dışında biraz daha karmaşık bir yapıya sahip. 38 temsilcilikte bir gün, 20 temsilcilikte 2 gün, 12 temsilcilikte 3 gün, 2 temsilcilikte 4 gün, 1 temsilcilikte 10 gün, 7 temsilcilikte 16 gün ve 32 temsilcilikte tam 24 gün süreyle oylama yapılabilecek. 8 Mayıs'la 31 Mayıs tarihleri verilmiş Yüksek Seçim Kurulu tarafından. Tabii Türkiye'deki seçimler 7 Haziran'da. Türkiye 7 Haziran'da sandık başına gidecek. 31 Mayıs'tan sonra eğer yurt dışında oyunuzu kullanamadıysanız gümrük kapılarına gitmek zorundasınız ve gümrük kapılarından oy kullanılabilecek. Ve Almanya dedik.
Yurt dışında en çok Türk seçmenin bulunduğu, Türkiye vatandaşının bulunduğu ülke Almanya. Burada 80'e yakın sandık kurulacak ve en çok da Stuttgart bölgesinde Türk seçmen var. İkinci sırada Berlin var ve bu bölgelerde de 38 Mayıs ile 31 Mayıs arasında Almanya'da oylarını kullanabilecek Türk vatandaşları. Evet, bazı ülkelerden örnekler verebiliriz. Norveç 22 ve 31 Mayıs tarihleri arasında sandık başına girecek oradaki Türk vatandaşlarımız. İsveç'te ise bir gün 31 Mayıs. İngiltere'de yine iki gün 30 ve 31 Mayıs tarihleri arasında sandıklar kuruluyor olacak. Hollanda yine 30, 29 ve 31 Mayıs diye verebiliriz. Ve 24 gün sürecek ülkeler. Yani neredeyse bir ay boyunca oy kullanılabilecek ülkeler Danimarka, Almanya, Belçika, Avusturya ve Fransa olarak sıralanıyor. Tabii sadece Avrupa ile sınırlı değil, Afrika'da, Amerika'da, Asya'da da sandıklar kurulacak ve bu kurulacak sandıklarda 2 milyon 600 binden fazla Türk seçmen sandık başına gidecek. Ve Ahmet Berat Bey, seçimler sadece Türkiye için önemli değil aslında. Türkiye bölgede bir önemli güç. Orta Doğu'da hem ekonomik hem siyasi açıdan aslında bölgenin kaderini belirleyen ülkelerden birisi, belki de başında geliyor. Ve bu seçimlerin sadece Türkiye açısından değil de bölge açısından sonuçları ne anlama geliyor, ne doğurabilir?
Evet, çok önemli bir nokta tabii temas ettiğiniz. Çünkü şu anda bölgede yaşanan hadise tamamıyla ciddi bir savrulma, bir kaotik ortam ve dış güçlerin de müdahale ederek belli çıkar hesaplarıyla belki de daha fazla alevlendirmeye çalıştıkları bir çatışma sürecinin ortada olduğunu görüyoruz. Türkiye ise burada başından beri izlemiş olduğu politikalarla bir istikrar unsuru olarak, istikrar sağlayıcı ülke olarak bölge ülkelerinin daha müreffeh ülkeler haline dönüşebilmesi yolunda oradaki halkların taleplerini dikkate alan ve yönetimlere de bu çerçevede reformlar yapması doğrultusunda pozitif anlamda etki yapan bir ülke oldu. Fakat tabii ki yaşadığımız süreçte yaşanan çalkantılar, çatışmalar, kan ve gözyaşı elbette ki hem içerideki dinamiklerin hem de dışarıdaki dinamiklerin maalesef olumsuz şekilde özellikle dışarıdaki odaklar tarafından yönlendirilmesiyle gerçekleşti. Elbette ki bölgede İran gibi çok önemli rol oynayan fakat maalesef ki kendisinden beklenen pozitif rol yerine daha çok bölgesel çıkar ve kendi mezhep anlayışı çerçevesinde politikaları önceleyen bir yaklaşımı nedeniyle de bölgedeki sorunlar çoğaldı. İşte bu noktada Türkiye'nin tabii ki istikrarı ve güçlü bir şekilde bir liderlik göstermesi çok büyük önem kazanıyor. Çünkü önümüzde kurgulanan oyunda daha büyük çaplı bir bölgesel kamplaşma, özellikle Şii ve Sünni mezhepleri üzerinden bir ayrışmanın önce kavramsal olarak yaratılması ve tabii ki belli kutupları bu noktalarda Şii ve Sünni kutuplarını oluşturarak da daha büyük bölgesel çatışmaların ve bu çerçevede de ülkelerin daha fazla kendi içlerinde parçalanması ve küçülmesi çerçevesinde bir stratejinin sahada olduğunu görüyoruz. Burada IŞİD gibi terör örgütlerinin de farklı fonksiyonlar icra ettiği görülüyor. O açıdan Türkiye'nin son dönemde daha da fazla yoğunlaştırdığı aktif diplomasi faaliyetleriyle böyle bir çatışmanın, daha büyük bir alevin ortaya çıkmaması için arabulucu ve çözüme odaklı pozitif yaklaşımlarının bu seçimlerle birlikte daha da kuvvetlendiğini göreceğiz. Özellikle Yemen özelinde yaşadığımız hadiseler çatışmanın boyutlarının çok daha tehlikeli bir noktaya doğru ilerlediğini gösteriyor. Suudi Arabistan ve İran ekseninde oluşan kutuplaşma sıcak çatışmaya dönme riskiyle karşı karşıya. Burada tabii Şii nüfus barındıran Pakistan gibi ülkeler, Birleşik Arap Emirlikleri gibi Suudi Arabistan'la birlikte hareket eden ülkeler, Bahreyn'in durumu, bütün bunlar bakıldığı zaman bir bölgesel çatışma riski barındırdığı için Türkiye çok aklı selim içerisinde bölgede gayet tutarlı bir şekilde bu tansiyonu düşürücü adımlar atıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın İran ziyaretinde bu mesajlar çok net olarak paylaşıldı. Çok yoğun bir telefon diplomasisi, aynı zamanda ziyaretleşmelerle birlikte önemli çabalar gösteriliyor. Biz bu ateşi söndürmek için kararlıyız ve bu noktada da Türkiye milletimizin, dünya Müslümanlarının ve dünya insanlarının beklemiş olduğu, ümit etmiş olduğu politikaları hayata geçirebilecek kapasitedeki tek ülkedir. Biz bu açıdan da bu seçimde yurt dışındaki ve yurt içindeki bütün vatandaşlarımızın, halkımızın bu bilinç içerisinde oy kullanmaları gerektiğini söylüyoruz. Çünkü oynanan oyun bölgemizde çok büyük bir oyun. Birinci Dünya Savaşı'ndan 100 yıl sonra tekrardan bölgemiz şekillendirilmek isteniyor. Türkiye'de zayıf bir koalisyon hükümeti yaratılarak Türkiye'nin dış politikasındaki inisiyatif alma gücü tamamen engellenmek isteniyor ve zayıf ve kontrol edilebilir bir Türkiye olduğu zaman bu bölgesel kaos senaryoları ve küresel güç mücadelelerinde Türkiye devre dışı bırakılmak isteniyor. O yüzden vatandaşlarımızın, milletimizin çok bilinçli bir şekilde Daha önceki seçimlerden de farklı bir şekilde sahada da bu meseleleri birbirleriyle, komşularıyla, eşleriyle, dostlarıyla paylaşarak bu bilinci oluşturmaları ve sandığa gidildiği zaman da çok güçlü bir şekilde iktidarın, AK Parti'nin, hükümetimizin arkasında durmaları hayati bir önem taşıyor kanaatindeyim. Bu tür hadiseler 100 yılda bir olan, 200 yılda bir olan hadiselerdir. Bugün bu seçim maalesef ki böyle kritik bir dönemde karşı karşıya olduğumuz bir sınamadır Türkiye açısından ama bir yönden de büyük bir fırsattır. Türk milletinin, ülkemiz halklarının, vatandaşlarımızın vermiş olduğu kadar bölgenin kaderini de, dünyanın kaderini de etkileyecek önemlidir düşüncesindeyim.
Evet. Programlarımızda sık sık altını çizdik. Türk siyasetine dış müdahalenin ne derece aslında var olduğunu anlattık. Geçtiğimiz hafta bunu kanıtlayan çok önemli bir olay gerçekleşti. Avrupa Parlamentosu Başkanı Alman Sosyalist Demokrat Martin Schulz Türkiye'de bir dizi temaslarda bulundu. Her zaman tarafsızlık vurgusu yapan Alman diplomatın CHP'ye açıktan destek vermesi ise dikkatlerden kaçmadı. İşte Avrupa Parlamentosu Başkanı'nın o skandal açıklamaları.
Wenn du das bei mir bist, dann hast du ehrlich im Programm.
Bu sözler Avrupa Parlamentosu Başkanı Alman Sosyal Demokrat Martin Schulz'a ait. Her zaman tarafsızlık vurgusu yapan Avrupa Parlamentosu'nun başkanı, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na gerçekleştirdiği ziyarette ne kadar tarafsız olduğunu bu sözleriyle gösterdi.
Chi è contro? Chi si astiene?
Bu durum Batı'nın ikiyüzlü tavrını bir kez daha gözler önüne serdi.
Approvato. Seconda parte, chi è a favore? Chi è contro? Chi si astiene? Emendamento 1 del relatore.
Avrupa Birliği Türkiye hakkında 17 kez ilerleme raporu yayımladı.
Chi è a favore? Chi è contro? Chi si astiene?
Bu raporlarda Türkiye'nin gerçekleştirdiği ilerlemeler
Approvato. Appello nominale.
That by addressing this criticism, Mr.
görmezden gelindi. İç siyaset ve özgürlükler konularında çok kez haksız eleştiriler yapıldı.
Watson, don't you think that by addressing this
İşte o raporları yayımlayan kurumun başında bulunan Alman Sosyal Demokrat Schulz'un CHP'ye açıkça verdiği destek raporların ne kadar tarafsız yazıldığı konusunda da soru işaretlerine sebep oldu. Her fırsatı Türkiye'yi eleştirmek için değerlendiren Avrupalı liderlerin davranışları dikkatlerden kaçmadı. Tarafsız Avrupa Parlamentosu'nun Başkanı Schulz, siyasi dostlarım diye hitap ettiği CHP'ye gerçekleştirdiği ziyarette Kemal Kılıçdaroğlu'na Haziran'da başbakan olduğunuzda sizi yeniden ziyarete gelirim demekten çekinmedi.
Wenn du das bei mir bist, dann hast du ehrlich im Programm. Also
Ancak Schulz'un sosyal demokratlık temennilerine Kılıçdaroğlu'nun tepkisi de dikkatlerden kaçmadı. Kılıçdaroğlu bu dilek karşısında bir müddet sessiz kaldı, daha sonra ise umuyorum olacak diyebildi.
Also.
Schulz'un ziyaretinin ana gündem maddesini Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik süreci oluşturuyor. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik yolunda şu ana kadar 35 fasıldan sadece 14'ü açıldı.
Evet Hikmet Bey, Schulz'un açıklamalarını gördük. Aslında yıllardır Avrupa Birliği ilerleme raporları hazırlanıyor Türkiye'nin AB üyeliğine ilişkin ve bu raporları hazırlayan da Avrupa Parlamentosu üyeleri, komisyonları. O komisyonun, o parlamentonun başkanının bu açıklamaları, yani Avrupa Birliği en azından öyle diyelim, Avrupa Birliği prosedürlerine ne kadar uygun, ne kadar tarafsız, ne kadar olduğu sorgulanabilir mi yani?
Değiller tabii ki. Tabii ki değiller. Demin <laughs> tam gösterirken VTR'yi söylemiş oldum. Burada da izleyicilerle paylaşalım. Eskiden bu tür gazları Amerika verirdi, artık Almanya veriyor. Biz de kaç günden bir tartışıyoruz Kılıçdaroğlu nereden çıkartıyor %35'i diye. Alman kabul etmiş iktidar olunca diyor, ben size diyor tebliğe gelirim diyor. Demek ki bazı noktalardan bir destek var CHP'ye. Ki bunu açık söylemesi aslında çok da çirkin bir şeydir. Yani bunu da söyleyeyim. Bu sadece CHP için geçerli değil. Yürekten söylüyorum. Yani AK Parti için de geçerlidir. Diğer parti için geçerlidir. İşte Avrupa Komisyonu, işte sosyalist şeyi toplantısı bilmem. Bunların Türkiye'deki herhangi bir parti işaret etmeleri çok yanlıştır aslında. Diplomatik olarak çok yanlış bildir. Ama yani Alman deyince aklıma da şey geliyor kardeşim. Yani bu birkaç gün önce biliyorsunuz bu DHKPC'li hücre evinde bir tane bir ajan yakalandı. Biliyorsunuz. Bir Alman da ajan. Bir aslında İngiliz'de de BND'ye falan çalışıyordu.
Evet.
Alman istihbarat örgütüne çalışıyordu. Şimdi Avrupa bizim için nedir ne değildir diye tartışırken lütfen bu perspektiften bakmak lazım. Yani bu da yeni değil. Bir defa hiç unutmayacağım bir şey. Daha önceki geçen sene de mesela Almanya'daki o Der Spiegel, bir de hatırlamıyorum. Bir derginin işte manşetten Sayın Erdoğan'a vermiş olduğu o hakaret tamiz sözleri de unutmamak lazım. Şimdi bunlar aslında şeydir yani neden efendim Avrupa Birliği Türkiye'de ya egemen güçler, büyük güçler, Batılılar her zaman oyun kurarlar dünyada. Bir hedefleri vardır, bir projesi vardır. Amerika'nın Orta Doğu'da bir oyun kurması vardır, hedefi vardır. Bu yeni olay değil. Bu coğrafyamızda olan bu Sykes-Picot'dan itibaren, Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren Osmanlı işte üst akıl diyoruz ya, Osmanlı'nın bölünmesi noktasına itibaren başlayan bir oyundur. Orta Doğu'da emelleri var. Şimdi Amerika'nın Orta Doğu'daki en büyük dış politika emeli İsrail'in güvenliğidir ve İsrail'in geleceğidir. Bu bir gerçektir. Vakada tartışacak hiçbir şey yok. Yani hangi neye inanırsanız inanın ama bir şekilde Amerika'nın İsrail'in büyük ağabeyi olduğu dünya gerçeğidir. Bunun böyle teknik detaylara ihtiyacı yok. İki, Avrupa Birliği bir güçtür dünyada. Birlik abi bir güçtür. Fakat bir de Türkiye çıktı ortaya. Yıllarca işte çaycı dedikleri adamı o sofraya oturmaya başladı. Yani olay kurtlar sofrasında paylaşmaya doğru gidiyor. Çünkü Türkiye aktif dış politikayla bir vizyon ortaya koydu. Aktif dış politika tehlikeli bir şeydir, zor bir şeydir.
Aktif dış politika yaptığın zaman bunun bedelleri de vardır. Türkiye bunları ödüyor, Orta Doğu'daki sıkıntıların içerisine giriyor, çıkıyor. Fakat Türkiye'nin bir hedefleri var. Şimdi Almanya ve Avrupa Birliği üyesi ülkeleri Türkiye ne gözle bakıyor? Türkiye artık eskiden projelerini verdikleri ve rol verdikleri bir ülkeyken, Sykes-Picot'dan beri, Birinci Dünya Savaşı'ndan beri, Lawrence'lardan beri verilen bir ülkeyken Türkiye ben bunları kabul etmeyen bir ülke artık. Diyor ki arkadaş değil. Ya ben Müslümanım, bu Müslüman. Ben bunlarla 600 yıl burada yaşadım. Bütün dünya benim halifeliğimi kabul etti. Ben ne dersem bu bölgede o olur. Dediği andan itibaren ki Türkiye'nin savaşı budur. Yani gerisi teferruattır. Gerçekten teferruattır. Yani Türkiye'de Kemalizmle ilgili sorun yoktur. Bilmem, Türkiye'nin rejim sorunu yoktur. Türkiye'nin aslında bu bağlamda halkların da sorunu yoktur. Fakat Türkiye'nin gerçek sorunu şu anda itibaren, yani bu seçimlerin öneminden bahsediyorum. Çünkü bir tık, iki tık, üç tık derken Türkiye'nin geldiği noktaya baktığın zaman artık Avrupa'nın ve Amerika'nın ve neokonların özellikle bir yerde bir durması gereken noktaya gelmiş durumda. Öyle inanıyorum. Yani hala hazırda bizi yönetiyorlar mı? Hayır. Şu anda onlar bizimle pazarlık yapmak zorunda. Aynı İngiliz'in dediği gibi Türkiye'nin artık dostu düşmanı yoktur. Müslüman kardeşlerinin dışında. Türkiye'nin menfaati vardır. Ha, senin menfaat ortaksa Avrupa gel çalışalım. Değilse ben kabul etmiyorum diyor. Türkiye bunu söylüyor. Bakın Türkiye bunu her platformda söylüyor. O kör ideoloji insanlar, bu Erdoğan düşmanlığı yapan insanlar, bu hükümete durup dururken kin kusan insanların tamamı bunun farkında değil, hala ideoloji üzerinden gidiyorlar.
Evet, Hikmet Bey devam edeceğiz birazdan ama şu an Başbakan Ahmet Davutoğlu İstanbul'da konuşuyor, ona dönüyoruz.
2023, 2023.